Şimdi bunu önce sen duvardan ayıracağım biraz. Ben buradan destek vereceğim.
Tamam ben de.
Geri çekeceksiniz sonra. Bak bakayım çıkacak mı hadi.
Bekle dur.
Duvardan ayır, duvardan ayır. Asılın, asılın, kırın, kırın. Tamam, dur bir saniye.
Burada ne tutuyor?
Burada kablo var ha.
Yok olsun ya, kablodan ne sıkıntı yok.
Bu kablo var ya.
Hangisi? O şey, yukarının tesisatını çek.
Ne yaptınız? Burası ayrıldı komple.
Burada bir şey yok. Bura niye gelmedi?
Duvardan mı gelmiyor?
Evet, duvardan gelmedi.
Dur.
Burada bir şey var. Dur bekle.
Şurada bir şey tutuyor şurada.
Dur bakayım abi bir dakika.
İşte bunu anlatmaya çalışıyordum.
Karşılığında.
Civatalar mı tutuyor? Saç civatalar var birer tane. Onlar mı tutuyor?
Yani şurada.
Evet, saç civatalar tutuyor.
Tutabiliyor musunuz? Ben sökeyim hemen.
Sök sök.
Tutun şunu biraz. Bak burası düşmesin.
Geldim ben. Dur bekle. Dur ben.
Ortadan bir sırtlayın benim gibi biriniz.
Tamam bırak.
Girin altına.
Bana bırak. Heh.
Bana bir saniye ver hemen. Nereye attık şeyi? Sökücüyü. Bunun içine atmadık mı ya? Burada yok. Burada yok. Gördüğünüz yer var mıydı sizin ya?
Yok.
Burada yok.
Bir yer göremedim.
Dur.
Bak civata şurada şurada.
Şurada var. Dur.
Şuradan bir şey.
Hayır kaldırma be.
Allah Allah. Kafası bozuk. Onu koparırız. Şurada var mı? Buranın içinde de yok.
Varsa arkada var o zaman.
Şu arada bir şey tutuyor ya.
Nerede?
Şu arada bir şey tutuyor.
Sökmediğimiz kaldı mı acaba beyler? Baktınız mı?
Çok aşağı basma, burayı kırar.
Tamam oraya basma, sen tut orayı. Halil bas bakayım bir saniye aşağı.
Şurada bak bir tane var ya.
Nerede?
Şurada var tutuyor. Şuradaki vidalar tutuyor bak.
Onu sökmemişiz ki.
Görüyor musun?
Ne o?
Saç civatası var orada.
Evet şu tutuyor.
Dur içten. Ama
İşte girebilir misin? Ben şöyle tutayım. Tam buraya denk geliyor. Tam buraya denk.
oradan gözükmüyor işte.
Burayı kıralım o zaman.
Baba. Onur.
Bura bende.
Halil, benle beraber asılacaksın. Bir değil.
Tamam aslında.
Onur sen iyice omuzla.
Tamam.
1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, bir daha. Hadi. Dur. Onun kafada da bir şey tutuyor hacı.
Şurada bir şey tutuyor ya.
Hazır mı? 1, 2, 3.
Tamam.
Şimdi indirme. Şeye koş. Onur'a koş.
Tamam. Ben ne yapayım şimdi?
Destek verin, çekeceğim.
Bana bırak, sen çek. Sen ortaya geç reisim. Cemile'ye yardım et.
Tamam.
Orası daha ağır.
Burayı mı çekeceğiz şimdi?
Çekerek. Onur. Şeyler mi tutuyor?
Yok lan.
Dur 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 dur. Gel
Dur, ne o?
Ben tutuyorum, tamam.
buraya, gel buraya, gel. Herifler şeyleri tutuyor.
Aha. Tornavida burada.
Abi bir saniye ama bu çok fena kasıyor. Sen onu zaten sökemezsin. Kafası nereye düştü?
Mıknatısın ucunda kalmasın. Hoparlör mıknatısın ucuna bakalım.
Yok.
Çekmedim. Allah Allah.
Merak. Şey.
Furkan.
Şuradan tornavida nerede? Yoruldunuz değil mi?
Yok, bir şey yok şu anda.
Yıldız tornavida.
Yıldız tornavida. Furkan o çek, o da düz.
Yıldızın içinde.
Yıldızı şuraya koydum ben. Şurada şurada. Ön tarafta sağda. Hoparlörün yanında. Furkan ver oradan onu. Aynen. Geleyim mi? Sana bırak, biraz yoruldum.
Yok yok, ben tamam. Yani sıkıntı yok. Oo, harbiden ağır bir şeymiş ama ya.
Ağır ağır yol öylesi gibi ya. Dün var ya.
Demek ki o yüzden bu kadar şey yaptılar. Biraz
Dün var ya biz bunu sökene kadar. Ben geldim sökmemişlerdi.
bir de iyi.
Bastık koparttık, orası tutuyormuş en son işte. Kenarları L'leri de kestirdik. Şey yaptık ama.
Onur kasıntı yapıyor. Biraz kasabilecek misin şu yakından beni?
Nereye kasayım?
Yukarıya mı?
Ha. Sen değil, sen değil.
Yukarıya.
Onur buradan yakından biraz yukarı kasacak.
Tamam. Şöyle iyi mi?
Ama onunla olmuyor ya. Civatayla olmuyor. Matkabın ucunu düşürdüm, bulamıyorum. Furkan kapatabilirsin şimdilik.